Merhaba dostlar. PopOS Linux altyapısına sahip bir işletim sistemi son zamanlarda çok fazlasıyla popüler olmaya başladığını söylüyorlar. Şuna kısaca bir bakalım. Bir flash'tan çalıştırmaya deneyeceğiz arkadaşlar. Sonrasında hard diski kurulumunu da teorik olarak anlatmaya çalışacağım. Hemen ilk baş sayfasına geçelim arkadaşlar. Zaten bir e, tarayıcıya PopOS yazdığınızda çıkacaktır sayfası pop nokta sistem yetmiş altı nokta com arkadaşlar. Burada birazcık olsun işletim sistemi hakkında yani e, bir ön bilgiye sahip olabilirsiniz. İndirme, e, indirme sayfasına girdiğinizde bir hafiften şöyle bir inceleyin derim arkadaşlar. E, misal nelerle kusursuz çalışıyor onları burada belirtmiş. Geliştirme araç takımları ile kusursuz çalışıyor gibisinden bir iddiaları var. Mesela derin öğrenme araçlarıyla, mühendislik araçlarıyla, medya yapım, biyoinformatik araçlarıyla çok uygun çalıştığını söylüyor ve ayrıca bu e, firmanın kendi bilgisayarları da var. Zannedersem Sistem yetmiş altı diye bu e, işletim sistemi ile beraber verdikleri, sattıkları. Ona da buradan bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Mini masaüstü bilgisayarlar, dizüstü bilgisayarlar, sunucu gibisinden. Tabii bizim işimiz şu anda e, PopOS indirme kısmına geldiğinizde arkadaşlar burada sürümler var. üç tane. İlk baştakini indirebilirsiniz. Nvidia ekran kartınız varsa hazır içindeki e, driverlarla beraber bunu da indirebilirsiniz. Bu üçüncü seçenekte Raspberry Pi için burada önerilen sistem gereçlerinde yazmış arkadaşlar. Şimdi buradan ben indirmiştim bunu. Bu kaç G B'tı? Hemen ona bir bakalım. iki nokta sekiz gigabayt boyutunda. Şimdi ben flash diskten hemen bunu kuralım arkadaşlar. Flash'a kurmak için arkadaşlar Balena sitesine gideceğiz. Balena nokta i o arkadaşlar. Burada Windows için indir var. Burada hemen indirsin. Dosyamızı indirdik arkadaşlar. Exe dosyasına tıklayıp hemen basitçe kurabilirsiniz. Kurduktan sonra zaten kısa yolu buraya geliyor. Ve kurar kurmaz da bu sayfa açılacaktır önünüze arkadaşlar. Sonrasında burada dosyamızı seçelim. Hedefimizi seçelim.
sekiz gigabayttan aşağı bir e, flash önermem arkadaşlar. Ve e, tabi bu işlemi yapacağı için flash'ınızın içinde herhangi bir şey de varsa onları da silecektir. Bunu kurmaya başlasın arkadaşlar. E, bu proje daha çok uzun zaman olmayan bir proje. Yani yanlış e, bilmiyorsam daha beş yıl bile olmamış Pop O S'ın çıkalı. Hatta firma bunu kendisi için, kendi masaüstü bilgisayarları olsun, kendi e, işte dizüstü bilgisayarları falan olsun, onlar için üretmiş. Ama e, tüm bilgisayarlarda da hemen hemen kullanılabiliyor. Kendini sadece işletim sistemini dağıtıma açmış arkadaşlar. Bu işlemi de tamamladık arkadaşlar. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra tabi diğer e, daha önceden çalıştırdıysanız bir U S B üzerinden işletim sistemi bilirsiniz. BIOS'tan U S B üzerinden başlatacağız arkadaşlar. Tabi o anı ben e, çekemeyebilirim zaten. Anakarttan anakarta da fark eder. BIOS'a girme ayarınıza bakarsanız boot olarak U S B kurduğumuz U S B'yi seçeceğiz arkadaşlar. Başlattıktan sonra e, işletim sistemi açılacaktır. Hemen yeniden başlatalım bilgisayarı.
İşletim sistemimizi kurduk arkadaşlar. Hemen O B S'i yükledim. Fakat ses birazcık sıkıntılı olduğu gibi çok yankılı geliyor. Ee, arayüzü bu şekilde arkadaşlar. Alt tarafta e, uygulamalara ya da ayarlara ulaşabileceğiniz çubuk var. Çalışma alanlarında kendi kendine toparlıyor. Çok güzel olacak bir çalışma e, bilgisayarında gerçekten de güzel olabilecek bir işletim sistemi. Burada yüklü olan uygulamalara bakabiliyorsunuz. On, ve ayrıyeten bir şey yükleyeceğiniz zaman diğer Linux'larla, yani komut satırına uğraşayım, onunla uğraşayım gibisinden bir şey şu anda yok. Yani benim yüklediğim iki uygulama O B S ve e, V L C Media Player. Burada Pop e, Shop var arkadaşlar. Buna tıkladığınızda buradaki uygulamaları tabi başlıklar altından ilk baş seçip mesela siz e, ne diyelim, Office'e bakalım mesela örnek olarak diyelim. Burada Office ile alakalı uygulamalar çıkıyor. Burada install dedikten sonra uygulama iniyor. Hani o oyun mu çalışacak mı çalışmayacak mı odur budur bir şey yapmadı benim yüklediklerimde. Burada da yükledikten sonra uygulamaları göster dediğinizde kısa yoluna tıkladığınızda başlıyor arkadaşlar. Bu gayet ve gayet e, şey olmuş, stabil olmuş yani diğer Linux dağıtımlarında bakınca cidden hani çok kısa sürede bunun çok yükselmesinin e, sebeplerinden teki biraz daha kullanım kolaylığı olsa gerek. Ve şuradaki sağ üstteki yere tıkladığınızda tayin Windows yaptığınızda arkadaşlar şunu da ondan sonrasında açarsınız eğer kapalıysa şu yanındaki sarı metrikleri göstermesi için.
Çalışma alanınızı açtıkça, genişlettikçe o da bir şekilde bakın hemen kendi kendine ekranı bölüyor. Gerçekten çok toplu derli duruyor. Sonra zaten kendi sayfasında da şey yazıyordu. Oyunlar için merak edenler ise Steam ile gayet ve gayet uyumlu olduğunu kendi sayfasında söylüyordu arkadaşlar. Şuraya aşağı doğru indiğimizde şurada bakın gayet ve gayet bu tüm hepsinde uy- çok uyumludur gibisinden bir açıklaması var. Tabi Linux'ta çalışmayacak bir oyunu arkadaşlar bunda açamazsınız. Onu da en baştan söyleyeyim. Yani Steam'de oyunlu olabilir. Çok basitçe hemen Steam'i kurabilirsiniz, edebilirsiniz belki ama şuraya Home'a gelelim. Aynen hemen buraya zaten o uygulama alanına şuradan şunu da kapatırsanız ekran gene yani bütün pencereler kendi kendine normal bildiğimiz şekilde sıralanır. Buna basarsanız arkadaşlar ekranı böyle siz şey yaptıkça o açık kaldığı müddetçe e, ekranınızı düzenleyecektir. Tekrardan ses için kusura bakmayın. Onu ben e, sesi bir şekilde yankıları azaltmaya çalışacağım ama gayet ve gayet kötü çıkıyordu ses. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi uygulama yerine geldiğinizde, Pop Shop'a geldiğinizde burada hemen zaten şu arama kısmına Steam yazdığınızda da yükleyebilirsiniz. Tabii daha bir sürü burada uygulama var. İşinizi görecek, işinize yarayacak bilgisayar işlerinde hemen hemen tüm e, işler için uygulama var. Tabii bildiğiniz uygulamalar yoktur ama onların illa yerini tutacak uygulamalar vardır arkadaşlar. Hemen burada şeye bakayım dedim. Mesela bir Photoshop yok. Hazırdan hemen bu tabii kurulum olmaz yani e, bilgisayar dosyası, kurulum dosyaları buradan indiriliyor mu diye bir test edeyim dedim ama <laughs> maalesef yokmuş. GIMP var. Onun tarzında evet yani illa bulunacak bir sürü e, uygulama var arkadaşlar. Bunu da böyle incelersiniz ve şu zamana kadar ne yalan söyleyeyim, yani kısa da kullansam biraz önce O B S falan ayarlarken bir kullandım ettim, şöyle sağına soluna baktım. Arkadaşlar öbür Linux dağıtımların arasında cidden bu yükseleceğe benziyor. Şurada bir solda Workspace'iniz de var. Buradan bu işlemleri de ayarlayabilirsiniz. Kendi masalarınızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Workspace'lerinizi ayrı ayrı.
Yani tam bir iş bilgisayarı gibi bir şey yapmışlar bunu. Burada kalalım. Ee, bir şey daha diyecektim. Şimdi gelelim bir hard diske yüklemeye. Şunu ben yani e, şu anda bu işletim sistemini flash'tan çalıştırıyorum. Biraz önce videonun başında söylemiştim. Flash'ı yükledikten sonra flash'ı takıyoruz arkadaşlar. BIOS ayarlarından boot'a girip yüklediğimiz flash'ı seçiyoruz. Başlat dedim, yani boot et dediğimizde birinci sıraya onu alıp flash diski alıp başlatıyor. Açılışta hiçbir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. O sizi birazcık bekletebilir bilgisayarın durumuna göre. Mesela benim bilgisayarın durumu iyi olmasına rağmen herhalde flash disk birazcık sıkıntılıdır. Bir beş dakika bekletti. Açılacak mı açılmayacak mı acaba, böyle bir şeyde kaldım. Ama sonrasında açıldı. Sistem dili İngilizce gözükse dahi kurulumda Türkçe varmış gibi gösteriyor. Ee, şeye geldik, her neyse işte U S B'den başlattıktan sonra zaten bu sayfa hemen bu şekilde karşımıza çıkacak. Sonrasında bakın burada Install POPOS var. Yüklemek isterseniz burada dil olarak Türkçe çıkıyor arkadaşlar. Buradan tabii dili seçip sonra bildiğimiz şekilde select deyip devam ediyoruz. Sonrasında hangi hard diske yükleyecekseniz onu seçip yüklemeye devam ediyorsunuz ve yaptığım araştırmalara göre de yüklemesi de gayet ve gayet basit ve sıradanmış arkadaşlar. Tabii şöyle bir şey söyleyeyim. Hard diski yükleyeceğiniz hard diski içinde veri olmamasına dikkat edin. Onları da e, temizleyecektir arkadaşlar içindeki verileri. Yani yedeklemeden o hard diski kullanmayın. İçinde olanlar da gidecektir. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Tabii ben şu anda yüklemeyeceğim. Ben select deyip ilerlemek istemedim ama neyse. Buradan bu şekilde yükleyebiliyorsunuz. Yani yükleme olayı da bu kadar hemen çıkıyor arkadaşlar. Eğer kalıcı olmasını isterseniz bu işletim sistemini. Ama dediğim gibi buradan öyle bir ilk baş ön izleme yapmak isterseniz de ee, arkadaşlar U S B üzerinden de kullanabilirsiniz. Buradan clean install deyip devam edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi benim bütün, bütün hard disklerim dolu ve ihtiyacım var. Ondan dolayı hiçbirini şu anda gözden çıkaramayacağım. Her neyse arkadaşlar, tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyun araştırma videolarıyla, bilgisayar üzerine videolarla devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayın.